Arkadaşlar merhaba. Ee, Boşa Okuyan Bilgisayar Mühendisleri serimizin üçüncü podcast'i oldu bugün. Öncesinde çektiğim iki podcast bazı arkadaşlar için fazla gerçekçi, fazla realist, bazı arkadaşlar için katkı sunan, bazı arkadaşlar için pesimist olabilir. Ben katkı tarafındayım. Size bu içerikleri size katkısı olsun diye sunuyorum diyeyim. Bütün podcastlerin amacı bu. Yani size bir şeyler katmak. Dolayısıyla bunlara böyle bakın. İşin magazin tarafı bende yok. Bugün konuşacağımız konu aslında şu sorunun cevabı olacak. Abi iyi diyorsun, hoş diyorsun da biz insan hayatına dokunup nasıl bu işten ekmek kazanacağız? Bu soruyu genellikle bana e, ailesinde, yakın çevresinde e, ya da işte arkadaş çevresinde çok fazla mühendis görmeden, bir mühendisin ne iş yaptığını bilmeden bu alanı seçen arkadaşlar e, soruyor. Bilgisayarlar ilgi duyuyor. Bu hani erkek olsun, kadın olsun. E, Bir bir şekilde burada bir gelecek görüp üniversitede tercih olarak bunu seçiyor. Ama üniversiteye bir giriyor, işte yapay zekadaki gelişmeler, şunlar bunlar, middle of nowhere durumu oluyor İngilizcesiyle. Türkçesiyle ne bu? Tam bir kaybolmuşluk. Artan endişeler, işte iş bulacağız mı, şöyle mi böyle mi olacak diye hep bir şey durum. Aslında mutsuz, mutsuza yakın bir durum diyebiliriz. Tabii herkes de böyle olmaz. Bazı kişiler biraz daha farklı bakar duruma falan. Ama e, hani böyle bir durum ben hissediyorum takipçilerim arasında. Arkadaşlar ilk etapta e, şu tek düze kafadan bir çıkmamız şart. Tek düze kafa ne? İşte üniversiteyi kazanıyorsun, derslerini geçiyorsun, staj yapıyorsun, iş arıyorsun falan filan ya. Bunları tek tek kırmamız lazım. Kanalda bunları nasıl kıracağınızla ilgili birçok içerik var. Mesela mühendis gibi mühendis olmak videosu var. Ya da işte son D F S'lerde yaptığım sunumlar var. Onları da izleyin. Bunun e, kabuğun dışına çıkmanın birkaç tane formu var. Bunlara birazcık kafa yorup efor harcadığınızda aslında insan hayatına dokunmaya başlıyorsunuz. Bunların en başında arkadaşlar yazılım yarışmaları geliyor. Şimdi mühendis dediğin kişiler problem çözen insanlar. Problem çözüp e, evine ekmek götürüyorsun. Bu problem çok büyük problemler olup çok büyük paralar da kazanabilirsin. Çok küçük problemler olup birazcık ortalama paralar da kazanabilirsin. Ama günün sonunda yaptığın iş değişmiyor. İnsan hayatının bir problemini çözdüğün zaman, bu bir sigortacılık projesi de olabilir, bir tıp projesi de olabilir. Ne yapıyorsun? O problem çözümünün karşılığında para kazanmış oluyorsun. Bu problem çözmeyle ilgili e, birçok yarışmalar görebiliyoruz biz. Yani e, bizim işte Microsoft'un Imagine Cup'ları falan vardı. Şu anda var mı bilmiyorum. Ya da işte Teknofest'in yarışmaları oluyor. Bir sürü robotik yarışmalar, şunlar bunlar. Bu yarışmaların hep bir e, aslında E, teması vardır. Bu temada belli problemleri çözmektir. Tamam mı? İşte akıllı şehirler der, akıllı arabalar, akıllı insansız hava araçları bilmem neler, hep bir tema. Bu temayla sen insan hayatını kolaylaştıran bir çözüm geliştiriyorsun. Şimdi bu e, senin için bir başlangıç noktası olabilir. Yani o tek düze gidiyordun ya okulda sınavlar, ödevler bilmem neler. Bir yarışma fikri. Google'a yazacaksın. ChatGPT'ye de yazsan, nereye yazarsan yaz. Türkiye'deki yazılım yarışmaları yaz. Senin kendine daha yakın hissedebileceğin farklı temalarla ilişkili bir yarışma kendine seç. Ve burada bir ekip oluştur. dört kişi, beş kişi olsun. Ve bir yola çık. Tamam mı? Kendine bir problem belirleyip o problemi çözmeye yönelik bir yola çıkıyorsun. Şimdi bu yola çıktığın zaman aslında bu ekosisteme bir şekilde girmiş oluyorsun sen. Ee, ne yapıyorsun? Ekip mesela dört kişilik bir ekip kurdunuz. Ekibin yarısı çürük çıkıyor abi. Değil mi? İki tane adam, bir tanesi tembel, ötekisi isyankar, bırakıyor gidiyor falan filan. Şimdi burada artık sen olgunlaşmaya başlıyorsun. İnsanla iş nasıl yapılır onu görüyorsun. Dört kişilik ekip iki kişiye düştü mü? Bırakmak yok, yola devam. E gidiyorsun gidiyorsun, finalist oluyorsun mesela. Bir sevinç, bir mutluluk. Sunum yapacaksın. E, jürilerin karşısında. Sunum becerin gelişmeye başlıyor. Orada jürilerle birebir diyaloglar kurmaya başlıyorsun. İnsanlar sana sorular soruyor, o sorulara cevaplar veriyorsun. Stresi tadıyorsun, ondan sonra iş geliştirmeyi tadıyorsun, hata yapmayı tadıyorsun, bir sürü şey tadıyorsun bu yarışmalarda. Bu böyle senin artık e, bu dünyanın adamı olduğunla ilgili en ufak bir ibareyi oluşturmuş oluyor. Tamam mı? Sen proje çantana bir şey koydun. Bir problemi çözdün. Başarısız olduysan ne diyorsun? Seneye daha iyisini yapabilirim. Henüz birdesin ya da ikidesin. Hiç sorun değil. İkinci sınıfta girdin mi böyle bir yarışmaya? Daha iki senen daha var mesela. Seneye daha çok zorlayıp bir daha dene, bir daha dene, bir daha dene. Bu bir tane yol. Hani kabuğu kırmaktan bahsettik ya. Şimdi burada sen aslında o domainin bir adamı da olmuş oldun. Diyelim e, insansız hava araçları üzerine bir şeyler yaptın, ettin o yarışmada. Orada bir sürü adam tanıdın. Yarın bir staj arayışına gireceğin zaman çalacağın bir sürü hazır kapı olacak, değil mi? Bu bir kenarda dursun. Hadi bunları biraz yapamıyorsun. Kendini ilk etapta biraz daha yetersiz hissediyorsun. Normal olabilir. Ya bir tane blog başlat. Çok net. Bir blog yazısı. Ama bu blogun en önemli bir şeyi, çarpanı şu olacak. Sürekli yapacağım bir şey olacak arkadaşım. Yani iki tane, üç tane bir şey yazıp ondan sonra bırakma gibi bir şey olmayacak. Kendine diyeceksin ki ben altı ay boyunca Haftada iki tane işte çok kısa böyle şeyler paylaşacağım. Bir konu seçersin kendine. Kubernetes, işte, işte Kafka, tasarım desenleri, bilmem ne. İnsanlar okur mu okumaz mı? İnsanlar sever mi sevmez mi gibi kaygılara girmek yok. Tamam mı? Direkt doğrudan haftada iki tane Medium makalesi pıt pıt atacaksın. Burada insanın hangi problemini çözüyorsun? Veri derleme problemini çözmüş oluyorsun. Yani Kubernetes'e mesela ya da Kafka'ya ya da işte tasarım desenlerine, herhangi bir konuya ilgi duyan insanlar senin Medium'unda yani senin blog sitende bir e, şunu şey görmüş oluyor. Derlenmiş bir bilgi. Seri olarak seni takip etmeye başlıyorlar. Sen bu kaygıda olmayacaksın ama şunu göreceksin. Bu sürekli olduğu zaman, yani sen altı ay boyunca haftada iki tane içerik attığın zaman algoritmalar seni destekleyip üst sıralara çıkarıyor. Bu YouTube için de böyle, başka şeyler için de böyle. Başka sosyal mecralar için de böyle. Sen insanlar beni dinler mi, izler mi, okur mu diye düşünmeden düzenli olarak kendine not tutar gibi bu içerikleri oluşturacaksın. Bu da bir yol. Buradan da bir sürü insan tanıyacaksın, edeceksin. O alanın uzmanı olacaksın. Yavaş yavaş uzmanlaşacaksın. Belki gelip işte <laughs> sponsorlar kapını çalacak, şöyle böyle olacak. Bu da ikinci bir rota olsun. Tamam mı? Şimdi etkinlikler. Etkinliklerde network geliştirmek çok hani benim üzerine durduğum bir şey. Arkadaşlar buraları çok verimli kullanmamız lazım. Kanalda bir tane video çekmiştim ben. Şey podcast vardı. Ne diyor bu herif, yazılımcı mı, öyle bir şey. Neyse bir bakarsınız ona da. Ben mesela şöyle enteresan şeyler görüyorum. İçeride adam yapay zeka anlatırken hediye çarkının başında lollipop çekilişine katılıyor adam. Bunlara gerek yok arkadaşlar. Oradaki e, konuşmacıdan, oradaki insanlardan, tecrübeli insanlardan, tecrübesiz insanlardan dahi bol bol verim alacağız. Çok insan tanıyacağız. Hemen bir proje düşüneceğiz. Şöyle bir proje yapsam acaba şu insanlar nasıl bir şey yapardım, ederdim. Yani böyle e, bir yerde mesela bir sunum izliyorsun. Kafanda hemen bir proje fikri yanıp onu bir takımla e, prototipleştirme çabası olmalı. Anlatabiliyor muyum? Oyun üzerine bir e, sunum izledin ya, hani kırk beş dakikalık bir sunumdu. beşinci dakikadan sonra koptun, hayallere daldın. Yiyeceğin kuru pastayı, kahveyi düşündün, bilmem neye düşündün. Buna girme. Eğer o sunum sana faydasızsa direkt küt diye çık oradan. Faydalıysa da sonuna kadar gidip hemen bu öğrendiğimi nasıl ben bir projeleştirebilirim, nasıl bir şekilde projemin bir tarafına entegre edebilirim çabalarına gir et. Okey. Ee, bu böyle devam eder arkadaşlar. Proje fikriniz olduğu müddetçe, yani bu Medium makalesi yazmaktan tut, bitirme projesi yapmaya kadar hep bir çabanız olduğu müddetçe insan hayatına dokunmuş oluyorsunuz, olacaksınız bir şekilde. Son D F S'lerde yaptığım sunumun sonunda e, konuştuğum bir köfteci Musa İsa hikayesi var. E, onu da izleyin. Instagram'a da bunu reel olarak atmıştım.
Orada da e, konu aslında değişmiyor. Yani hiçbir şey yapamadığın bir köfteci web sitesi yaparak bile insan hayatına dokunabiliyorsun. Yeter ki o çaban olsun. Yani o çaba okuma çabası değil, üretme çabası olmalı. Okumak dünyanın en kolay işidir arkadaşlar. Kim ne derse desin. Akıllı adam tek seferde anlar. Geri zekalı adam diyeyim üç seferde anlar. Yani e, kompleks bir konu yok aslında dünyada. Bilmem ne, herkes işte şey diyor ya, matematik zor falan filan değil. Abi tamam, kafa basmıyorsa on defa şey yaparak anlarsın bir şekilde. Ama execution'a gelince, yani üretme kısmına gelince insanlar hep geri çekiyor kendini. O şey yok. Taşın altına elini sokmak, elleri kirletmek, sürekli bir efor içinde olmak, insanla bütünleşmek. Bir proje yapıyorsun, çok kötü oluyor. İnsan sana çok şey bir tepki veriyor diyelim, tamam mı? O diyalog bile senin için o kadar geliştirici bir şey ki. İşte masa başında sınav, test bilmem ne şeyden çok çok öte bir şey. Sen erken dönemlerde onu tatman lazım. Anlatabiliyor muyum? En büyük eksiğimiz bu. O tatma konusunda da biraz girişken oldun mu? Proje geliştirme, insanla bütünleşme konusunda bir şeylerin değiştiğini göreceksin arkadaşım. Anlatabildim mi? LinkedIn, Twitter, Instagram, onunla bununla bilmem ne de demişler, uğraşma. Çalış, çalış, üret, geliştir. Bir sonraki podcastimizde görüşmek üzere.